Demiryolu sektöründe faaliyet gösteren Mukan Rail'e konuk olduk. Firma kurucusu Gökhan Şahin'le gerçekleştirdiğimiz bu çok özel röportajı ekranlarınıza getiriyoruz.
Sektörde 10. yılımızı kutluyoruz. 10 yıldır demiryollarına hizmet veriyoruz. Mukan Grup bünyesinde Mukan Rail olarak. Demiryollarında hem altyapı dediğimiz hem de araçlar kısmı dediğimiz kısımlarda her iki alanda da hizmet veriyoruz. Biz demiryollarını arkada gördüğünüz bir ölçüm aletiyle başladık aslında. Onun temsilcisi olarak başladık. Fakat bu 10. yılımızda geldiğimiz aşamada bütün ölçüm cihazlarının yanı sıra ölçüm trenleri, lokomotifler, manevra araçları ve tüm altyapı, bakım, onarım ekipmanları konusunda sağlayıcı olmakla kalmayıp aynı zamanda üretici konumuna da geldik. Demiryolu diğer sektörlerden biraz farklı, özellikle şu anlamda farklı. Sürekli bakım, onarım, yenilenme ve dakiklik gerektiren bir sektör bahsettiğiniz gibi. Onun için de hizmet çok önemli. Yani ürün sağlamak yeterli değil. Bu ürünlerin bakımını, servisini sağlamak, hizmetin aksamamasını, hizmet devamlılığını sağlamak da çok önemli. Burada devletin yanında özel firmaların da büyük rolü var. Biz de bu konuda kendi rolümüzü tam anlamıyla yerine getirmeye çalışıyoruz. Bunu nasıl sağlıyoruz? Kendi ürettiğimiz ya da ithal ettiğimiz ürünlerin bakım, servis, onarım konusunda iyi destek veriyoruz, verdiğimize inanıyoruz. Bu bizim için de, paydaşlarımız için de çok önemli. Demir yollarında işlerin aksamaması çok büyük önem arz etmekte. Biz de bu konuda elimizden geleni yapıyoruz ve bu konuda da iddialı olduğumuzu söyleyebilirim. Demiryolları biliyorsunuz Türkiye Cumhuriyeti Devlet Demiryolları ikiye ayrıldı bir süre önce. Türk TCDD ve TCDD Taşımacılık AŞ olarak. TCDD altyapı dediğimiz demiryolları hatlarından, raylardan ve demiryolu bakım konularında yetkili. TCDD Taşımacılık AŞ ise demiryolu araçları konusunda faaliyet gösteriyor artık. Ve biz her iki kurumla da çalışıyoruz. Tabii diğer demiryolları hafif rayla dediğimiz metrolarla da çalışmalarımız var. Ama açıkçası firma olarak daha çok devlet demiryolları ile çalışıyoruz. Biz her iki kısma da, yani hem altyapıya, rayların bakımı, onarımı konusundaki bütün ekipman, bakım, servis hizmetlerini veriyoruz. Aynı zamanda da demiryolu araçları konusunda onların satışı, bakımı ve aynı zamanda demiryolu bakım ekipmanları, atölye ekipmanları gibi ekipmanları sağlıyoruz.
Bunları yaparken de biraz önce de bahsettiğim gibi sadece satış değil, satış sonrası hizmet, demiryolunda bakımın aksamaması için süreklilik esas. Ve bu konuda da biz de servisimizi çok iyi vererek bu konuda da çok iddialıyız. Türkiye'nin sayılı demiryolu tedarikçilerinden olduğumuzu düşünüyoruz. Ürün gamımız çok geniş aslına bakarsanız. Buradaki hedefimiz demiryollarında dediğinizde ekipman, servis, bakım ihtiyacı olduğunda ilk akla gelen firma olmak Mukan Rail olarak. Bu konuda da hızlı bir şekilde ilerliyoruz. Biz tabii genç bir ekiple çalışmalarımıza başladık ama aynı zamanda sektör tecrübesi olan ekipler de var. Biz hem genç hem de tecrübeli nesli bir arada tutarak tecrübeli neslin bilgi birikimini genç nesle aktararak, genç neslin de enerjisini kullanarak yeni ürünler geliştiriyoruz. Avrupa'da sadece belirli firmaların yaptığı, ürettiği ürünleri artık biz de üretebiliyoruz Mukan Rail olarak. Aslında gelişen demiryolu sektöründe bir önceki sorunun devamı gibi olarak biz de gelişim gösteriyoruz. Türkiye Demiryolları'na hizmet veren firmalar ve Türkiye Demiryolları'nın kendisi gerçekten büyük aşama kaydetti. Biz de bu aşama gelişmelere katkıda bulunmak için sürekli çalışıyoruz. Artık dışa bağımlılığı artarak yerli üretimleri sağlamaya çalışıyoruz. Bütün paydaşlarımız da aynı çaba içerisinde. Biz bu yarışta hep önde olmaya çalışıyoruz ve yakında da ihracata başlıyoruz kendi ürettiğimiz ürünlerle demiryolu sektöründe. Bu aslında Türkiye Demiryolları'nın gelişimini de bir anlamda yansıtıyor bizim firmamız. Türkiye Demiryolları da özellikle son 10 yılda büyük aşama kaydetti. Fuar tabii ki çok önemli. Biz bundan sonra yurt dışı fuarlarda da yer alacağız. Bundan sonraki katılımımız Polonya'daki Trako Demiryolu Fuarı olacak. Türk malı yerli ürünlerimizle orada olacağız inşallah. Fuar tabii ki ulaşamadığımız müşterilerimize ulaşmak için bizim için büyük bir fırsat. Demiryolu yaygın olduğu için, yani sadece belli bölgede yoğunlaşmış birkaç müşterisi olan bir sektör değil. Birçok ilde artık metro var, hafif raylı sistemler var. Demiryolları ağları çok hızlı gelişiyor. Artık hızlı trenimiz var. Birçok ile ulaşmaya başladı. Daha da çok yerlere ulaşacak. Dolayısıyla bizim için her atölye, demiryolu atölyesi, rayın olduğu her yer bir potansiyel teşkil ediyor. Ekibimizi büyüterek oralara da ulaşmaya çalışıyoruz ama bu konuda en iyi yöntem tabii ki fuarlar. Biz de o yüzden bu fuarda umutluyuz. Şu ana kadar da iyi gidiyor diyebilirim. Hedefimiz yerli ürün sayısını arttırmak, Türkiye'nin demiryollarında aynı savunma sanayinde olduğu gibi yurt dışı bağımlılığını azaltmak. Hatta tam tersine Türkiye'yi demiryollarında ihracatçı ülke haline getirmek.
Bu konuda biz firma olarak iddialıyız ve aslında en büyük, şu andan sonraki en büyük planımız da bu. Kendimizi ihracata hazırlıyoruz. Ama tabii ki aynı zamanda da yurt içindeki devlet demiryollarımızın, hafif raylı sistemlerin, metroların ihtiyaçlarını hızlı, güvenilir, kaliteli ve uygun fiyatla sağlamak. Ama dediğim gibi asıl hedefimiz Türkiye demiryollarını ve ürünlerini yurt dışında tanıtmak ve pazarlamak. Evet, tabii ki bu bir tam anlamıyla bir ülke çalışması aslında. Biz paydaşlarımız olmadan bunu başarmamız mümkün değil. Siz de bizim paydaşlarımızdan birisiniz. Biz de çok teşekkür ediyoruz standımıza geldiğiniz için.